Hazırız. Başlayalım nikahımıza.
Hazırız, başlayabiliriz.
Peki. Evet, Sayın Çelik ve Aydemir aileleri adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Nikahımıza başlamadan önce ben çiftlerimi bir kez de sayın şahitler ve sizlerin huzurunda tanımak istiyorum. Önce hanımefendi sizden başlamak istiyorum. Adınız, soyadınız lütfen.
Merve Çelik.
Tamam. Beyefendi sizi tanıyalım.
İsmail, soyadım Aydemir.
Peki. Sayın Merve Çelik, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla yanınızda oturan Sayın İsmail Aydemir ile evlenmek istiyor musunuz? Sayın İsmail Aydemir, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla yanınızda oturan Sayın Merve Çelik hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Evet. Yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri birbirinizin eşi ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuştur. Evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu huzur ve mutluluk içerisinde korunmasıdır. Sürdürülebilir bir evlilik karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de sevgi, saygı çerçevesinde birbirinize destek ve yardımcı olmalısınız. Aranızdaki bu dayanışma çocuklarınızın da mutluluklarının temeli olacaktır. Sağlık ve mutluluklar diliyorum herkese. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Aile cüzdanını ikinize birlikte vermek isterim. Birlikte almak ister misiniz?
Evet, istiyoruz.
Peki. O zaman buyurun efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Öyle mi? Ha, neyse daha vakit de var. Saat 4. Biz şu anda geldik nikah salonunda içeriye girdik. Hüseyin abi, Hüseyin abi.